Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bugünkü dersimizde Malt'ın Aşk Aşısı adlı parçasını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Eğer bu videonun size bir şey kattığını düşünüyorsanız videoyu şimdiden beğenip kanala abone olabilirsiniz. Biliyorsunuz ki bu bize desteğinizi göstermenin en güzel yollarından birisi. Lafı çok fazla uzatmadan parçanın introsunu sizlere bir kere çalmak istiyorum. Bu parçayı çalabilmek için gitarınızı drop D'ye ayarlamanız gerekli. Introyu çaldığımızda şu şekilde duyuluyor. Girişte çalmamız gereken figür bu. Oldukça kolay, zor bir yanı yok. Şöyle başlıyorsunuz ilk önce. Power chord'lu kısımdan giriş yapacağız. Re power chord ardından mi power chord çalarak gireceğim. İlk cümlem şu. iki re, üç mi çalıyorum. Bu kalıp üç kez arka arkaya çalınıyor. Yaptıktan sonra iki üç beş. Buraya kadar olanları bir kabul edin. Burası iki kez arka arkaya çalınıyor. Yaptıktan sonra yürüyüşe başlayacağız. Yürüyüşteki figür de şu. Aslında iki tane aynı kalıp var. Bir tanesinin sonu şu şekilde bitiyor. İkincisi şu şekilde sonlanıyor. Aralarındaki tek fark bu. Bu iki kalıbı arka arkaya çaldığımda burayı bir kabul edin. Bu da iki kez arka arkaya çalınıyor. Tekrar. Şeklinde bitiriyoruz burayı. Ardından sözler başlıyor. Aşkımda azalma var, ilgim sıfıra yakın dedikten sonra Re minör akorunu tınlatıyoruz. Re minör akorunu tınlattıktan sonra şu yürüyüşe geçmemiz gerekiyor.
Ardından farklı bir yürüyüşe geçeceğiz. Şimdi burayı adım adım bir inceleyelim. Aşkımda azalma var, ilgim yakına sıfır dedi. Re minörü tınlattık. Ardından burada tınlattıktan sonra gitarın sesini kısıyorsunuz. Sonrasında bütün ölçümler diyor ki siz ayrılın. Söz grubu geldi. Sonrasında şunu çalıyoruz. Burada re telindeki yürüyüş ardından birazdan çalacağım. üç pozisyonda da aynı. Sadece kök sesleri değiştiriyorum. İlk önce en üst re'yi tınlatarak başlıyorum. Sonra re teli üç, iki, üç, iki. Seri bir hammer on pull off. Ardından kök sesi re'den alıp la teli bir si bemol'e getiriyorum. Re teli aynı. Kök sesi en üst üçe çıkarıyorum. Ardından en üst beşe getiriyorum. beşi iki kez çaldıktan sonra la teli sekiz yedi ekliyorum. Buraya kadar yaptıklarımı şimdi yavaşça çalacağım size. Bir tur kabul edin. Burası da ilk kez çalınıyor. Ardından tekrar, pardon. İki kez çaldıktan sonra power chord yürüyüşümüz başlayacak. Buradaki yürüyüş de şu şekilde. İlk aşamada bunu yapıyoruz. Birazdan tekrardan şuna döneceğiz. Sonrasında bunu eklememiz gerekecek. Şimdi burada az önce power chord dedim ancak power chord değil, akorları vurarak ilerleyeceğiz. İlk önce re minörden başlıyorum. Ardından si bemol majör. Şimdi fa majör eklemem lazım. Fa majör normalde drop olmasaydı şu şekildeydi. Buradaki part çalarken ben şöyle yapıyorum. Yüzük parmağımla kök ses üçten fa'yı alıyorum. Serçe orta işaret ise sırasıyla re, sol ve si tellerinde üç iki bire oturuyor. Şöyle duyuluyor. Burada la telini tınlatmıyorum. Ardından iki yana kayıyorum. Sol majör çalıyorum. Bu ilk tur. İkinci tura geçtiğimde re'den giriyorum. Si bemol, fa. Çaldıktan sonra sol'e geçmek yerine üç kez arka arkaya do majör çalıyorum. Burayı çaldıktan sonra az önce gösterdiğim parta geri dönüyorsunuz ve şunu çalıyorsunuz. Burayı az önce biz iki kez çalmıştık. Burada bir kez çalacağız. Üstüne şunu ekliyoruz. Şimdi burayı bir kere size hızlı çalmak istiyorum. Ardından tablarla göstereceğim. Burası şöyle duyuluyor.
Burada bunu yapmamız gerekti. Baş kısmı anlatmıyorum. Sadece buradaki seri yürüyüşten bahsedeceğim. Az öncekiyle aynı. İki kez şunu yaparak başlıyorum. Ardından son figür ise yavaşça birleştirelim. Burayı da bitirdik. Bundan sonraki partta ise şunu çalıyoruz. Yaparak cümleyi sonlandırıyoruz. Buradaki yürüyüş şu şekilde, yukarıdaki tablardan takip edin. İlk önce şunu çalıyorum. Ardından ikisini birleştirelim. Yaptıktan sonra fa majör ekliyorum. Ardından sol majör. Buraya kadar olanları yine bir kabul edin. İki kez arka arkaya çalınıyor. Burayı iki kez çaldıktan sonra şu yürüyüşe geçiyoruz. Son kısmını biliyorsunuz aslında. Sizlere bunu daha önce dersin başına göstermiştim. Burada farklı olarak şu yürüyüş yapıyoruz. En üst sekizinci perdeden giriş yapıyorum. Ardından üçüncü figür. Hepsini birleştirelim. İlk ikisini tekrarlıyorum. Yaptıktan sonra iki üç beş power chord. Ardından ekleyerek bitiriyorum. Bundan sonra aslında parçanın akor yürüyüşüne geri dönüyorsunuz. Yani şunu çalmanız gerekli. Bu kısım burada iki kez çalınıyor. Ardından ikincisinin sonuna yine şunu ekliyoruz. Burası böyle gidiyor. Dakika iki otuz birden parçanın sonuna kadar olan kısmı size adım adım anlatmak istiyorum. Bu parça şu şekilde ilerliyor. İlk önce yine aslında aynı yürüyüşü çalarak başlıyoruz. Şöyle ilerliyoruz.
Şimdi bu birinci turu, burada ikinci turun sonunu farklı çalacağız. Birinci turu bitirdik ya, ikinci tura geri geliyorum. Baştan alıyorum. Bunu yapıyoruz. Burayı bitirdikten sonra ikinci turun sonu şu şekilde. Bunu çalmam gerekli. Burada geriden yaptığım, geriye doğru yaptığım yürüyüşü size göstereyim. Ardından birleştirerek çalacağım. La teli on üçten başlıyorum. Ardından sonrasında son figür ise sekiz yedi üst tel on. Şimdi buraya kadar olanları birleştirelim. Şöyle duyuluyor. Burayı yaptıktan sonra eklememiz gereken diğer figür şu. Bunu ekledikten sonra tekrardan parçanın akor yürüyüşüne döneceğiz. Buradaki sıralama şu. Do ve Re power chordları vurarak başlıyorum. Ardından susturarak dört tane boş Re. Birleştirirsek tekrar on on iki. Ardından boş, üst tel on beş on dört on iki. İlk cümle bu. Girişim yine aynı. dört tane boş vurdum. Ardından iki, üç, beş. iki boş pull off, üç boşa pull off, beş boşa pull off. iki kalıp bir arka arkaya alalım. İkinci turun girişi yine aynı. Yaptıktan sonra bu sefer geriye doğru yapacağım. yedi, beş, dört. Pardon, yedi, beş, üç. İlk ikisini bir arka arkaya yavaşça alalım.
Ardından birinciyi tekrarlıyoruz. Tekrardan şunu çalacağız. Bunu çaldıktan sonra ikinciyi, ikinciyi aynen çalmayacağız. Şunu yapacağız. on beş on dört on iki geri yürüyüşünü yaptıktan sonra ilk kalıpta yedi beş üç çalmıştık. Burada on beş on dört on iki çaldıktan sonra az önce gösterdiğim şu yürüyüşü ekliyoruz. Bunu çalmamız yeterli. Benim bu keyifli parça hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz konuları yorumlardan lütfen bize iletmeyi unutmayın. Ayrıca bu videonun da size bir şey kattığını düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.